Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, bugün tarihin beşiği, medeniyetlerin ev sahibi, tarımın, turizmin en güzel şehirlerinden Bitlis'teyiz. Türkiye'de, İstanbul'da yapılan birçok toplantıda şunu ifade edeyim ki, ikisi bir araya geldiğinde ya da bir Bitlisli diğer bir Bitlisli bir araya geldiğinde hemen Bitlis'i ve Bitlis'in ekonomisini, Bitlis'in güzelliklerinden bahsediyorlar. Biz de tabii bugüne kadar hakikaten e, bu bölgede çok ziyaretlerimiz, organizasyonlarımız oldu ama maalesef geç kalınmış bir ziyareti, toplantıyı bugün sizlerin de teşriflerinizle birlikte gerçekleştirmiş oluyoruz.